ChatGPT'ye bir şey yazdığınızda gerçekten sadece bir yapay zekaya mı anlatıyorsunuz? Ya da şöyle sorayım, bir gün yazdığınız bir şey bir mahkeme salonunda karşınıza delil olarak çıkarsa ne hissedersiniz? Bu video sizin güvenliğiniz için önemli olabilir. Çünkü son günlerde ChatGPT'nin CEO'su Sam Altman'ın bir açıklaması sosyal medyada çok ses getirdi. Gelin detayları birlikte bakalım. Sam Altman ne dedi? Sosyal medyada yayılan son haberlere göre Sam Altman'a ait olduğu iddia edilen şu sözler yer alıyor. İnsanlar yaşadıkları bazı özel olayları ChatGPT'ye anlatıyor. Ancak bu konuşmaların dava durumunda mahkemeye sunulabileceğinin farkında değiller. Bu açıklama kısa sürede on binlerce beğeni aldı ve birçok kişiyi endişelendirdi. Çünkü insanlar ChatGPT'yi çoğu zaman bir günlük gibi kullanıyor, içini döküyor, fikir danışıyor. Kimi zaman hayatındaki en özel sorunları yazıyor. Peki bu bilgiler gerçekten mahkemeye taşınabilir mi? ChatGPT gerçekten bilgileri saklıyor mu? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. ChatGPT ya da onu geliştiren şirket OpenAI kullanıcıların yazdığı her şeyi otomatik olarak saklamıyor. Ama bazı durumlarda iyileştirme amacıyla anonimleştirilmiş sohbetleri inceleyebiliyor. Yani kullanıcı verileri kimlikten arındırılmış şekilde analiz edilebiliyor. Fakat bu verilerin bir mahkemeye delil olarak sunulabilmesi için yasal bir süreç gerekir. Yani herhangi biri ben bunu ChatGPT'ye yazdım diyerek mahkemeye sunamaz. Ama eğer resmi bir talep olursa ve bu veri bir şekilde sistemden çıkarılmışsa o zaman işler değişebilir. Yapay zeka ile hukukun kesişimi. Buradaki en önemli konu şu, teknoloji geliştikçe hukukun da ona ayak uydurması gerekiyor. Yapay zekaya yazılan bir mesajın kişisel veri olup olmadığı, bu verinin kimin tarafından saklandığı, nasıl işlendiği gibi birçok detay ülkeden ülkeye değişiyor. ABD'de bazı davalarda dijital asistanlara verilen komutlar delil olarak kullanıldı. Türkiye'de de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu çerçevesinde bazı verilerin toplanması veya paylaşılması suç olabilir. Ki biz ne yapmalıyız? Kullanıcı olarak en önemli görev bize düşüyor. İnternette hiçbir zaman tamamen gizli olmadığımızı bilmemiz gerekiyor. Özellikle kişisel, özel, hukuki ya da tehlikeli olabilecek şeyleri ChatGPT gibi platformlara yazarken dikkatli olmalıyız. Şu soruyu kendimize sormalıyız. Bu yazdığım şey bir gün başkasının eline geçerse beni zor durumda bırakır mı? Eğer cevabınız evetse o zaman yazmamak en güvenlisidir. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştıran inanılmaz bir araç. Ama bu araçları nasıl kullandığımız bize fayda mı yoksa zarar mı getireceğini belirliyor. Bu videoda ChatGPT hakkında son zamanlarda gündem olan bir açıklamayı ele aldık. Sizce yapay zekaya yazılanlar bir gün mahkemede kullanılabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.